Erdirelim. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve la akıbetu lil muttaqine ve la udvane ve la husrane illa ala zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi, hamdini sözümüze sertac ettik. Zikrini, zikrini kalbimize minhac ettik. Kitabını kendimize miraç ettik. Biz yoktuk, var ettin, varlığından haberdar ettin. Aşkınla gönlümüzü bir karar ettin. İnayetine sığındık, kapına geldik. Hidayetine sığındık, lütfuna geldik. Kulluk edemedik, affına geldik. Şaşırtma bizi, doğruyu söylet. Neşeni duyur, hakikati öğret. Sevdir bize hep sevdiklerini, yerdir bize hep yerdiklerini. Sevdin, sevdin de Habibini kainata sevdirdin. Hilaf-ı Risaleti giydirdin. Makamı İbrahim'den makamı Mahmud'a erdirdin. Server Asfiya kıldın, Hatem Enbiya kıldın, Muhammed Mustafa kıldın. Her türlü salat, selam, tahiyyat, ikram ona, ehline ve ashabına olsun. Ya Rabbi, okumuş olduğumuz ayet-i kerime, sure-i celileden hasıl olan sevabı evvela bizzat, hulasâ-i mevcudat, Fahri Kainat Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ne kadar gelmiş geçmiş bütün peygamberlere ve onlara tabi olan ümmetlere hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, Kur'an-ı Azimüşşan'ı ve dinimizi elden ele, dilden dile bizlere ulaştıran bütün Müslümanlara hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, asılları kesilip nesilleri tükenip mübarek gün ve gecelerde Fatiha bekleyen kardeşlerimize de hediye eyledik, sen vasıl eyle. İlahi, hassadan şu mübarek günde şurada gelip huzurunda duran, el açıp, boyun büküp lütfunu ve fazlını talep eden kardeşlerimize de hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. İlahi, bizler ahirete intikal edenlerin kabrini Kur'an nuruyla purnur eyle. Mekanlarını cennet makamlarına âli eyle. La zille illa zillehu buyurduğunda arşın gölgesinde gölgelenen yedi sınıf insan zümresine ilhak eyle ya Rabbi. İlahi, devletimizi ve milletimizi harici ve dahili olan düşmanlara karşı muhafaza eyle. İlahi, ordumuzu her zaman mensur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Bu coğrafyada bulunanların ayağına taş değirme ilahi. Varlığımızı ve birliğimizi ve bayrağımızı, ezanımızı hiçbir zaman eksiltme ya Rabbi. Ya Rabbi, bizler asi, mücrim ve günahkar kullarız. Tövbe-i istiğfar ediyoruz. Bizlerin tövbelerini kabul eyle ya Rabbi. Bizlerin tövbelerini kabul eyle ya Rabbi. İlahi, senin azametine, lütfuna ve şanına bu yakışır. Bizler aciz kullarız. Bizleri affeyle. Affe mağfiret eylediğin kullar cümlesine ilhak eyle. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.